Evet arkadaşlar, Arap dişi yine podyumda. İkinci antrenman günü. Evet, Arap dişimiz bir hedefte bir dinlensin, sonra kaldıracağız arkadaşlar. Kuşumuza bugün bakalım performansı nasıl olacak, ee, ne yapacak hep birlikte gözlemleyeceğiz sizlerle beraber arkadaşlar. Dişimiz eşleşiyor, söylemiştim size. Şurada duman erkek var şu yerdeki. Bu erkek de eşleşiyor, burada binişiyor. Yumurta almasına da az kaldı. Eğer yumurtlarsa da orada bir folluk koyacağım. Ona yalandan yatıracağım. Ya yumurtanın üstünü uçurmak için. Ee, öyle de bir şey olacak. Oraya hatta bir folluk koyayım da kız, kızdırsınlar, folluk kızdırsınlar. Onun dışında bakacağız. Şimdi bir kaldıralım arkadaşlar. Hep beraber görelim. Maşallah. Evet, beş mi altı mı bilmiyorum. Takla sayısını ben sayamadım. Aşırı kızmış bakın. Arap dişimiz. Bugün ne yapacak, ne edecek, kaç sefer yapacak? Esintimiz artmaya başladı. Şöyle üst dalları göstereyim, siz oradan anlarsınız. Esintimiz artmaya başladı arkadaşlar. Kuşumuz da şu şekilde ortavada geziyor. Bakalım bugün bize neler sergileyecek. İkinci antrenman dediğimiz gibi. Ee, şimdi birer gün arayla uçuruyorum. Birer, hani birer gün geçiyor aradan arkadaşlar. Her gün video paylaşamıyor. Yani her gün paylaşıyorum ama bir gün bozduman, bir gün e, boz, işte bir gün e, Arap derken paylaşımlarım bu şekilde oluyor. İster istemez videoları bekletiyorum. Bilginiz olsun. Onun dışında evet geliyor. Kızım geliyor. Geliyor. Aferin sana eşek sıpası. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Maşallah her yer çekirdek kapı oldu. Güzel oynadı arkadaşlar. Maşallah. Sizlerle beraber takip edeceğiz değerli takipçilerim. Yani uçum videosu çekmiyorsunuz de çekmiyorsun Hüseyin abi demeyin. Ee, her zaman söylemiştim, kuşlar kanatta, kanatları gelsin. Yavrular uçuruyorduk. Size aynı video gibi geliyordu ama aferin kızım. Aynı video gibi geliyordu ama aynı video değil arkadaşlar. Yani aynı videoları çekmemek ben de istiyorum ama dediğim gibi ne yapacağız? Bu şekilde e, güzel videolar çekeceğiz. Çünkü kuşlarımızı artık uçurmaya, oynatmaya başladık. Başına iş gelmediği sürece kuşlarımızı sizlerle beraber izleyeceğiz ve e, sizlerle beraber yorumlayacağız. Bakacağız neler yapabiliyorlar. Mesela aşırı kızmış e, dişimiz eşleşiyor da zaten. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz siz de.
Neler yapacak, ne edecek göreceğiz. Yumurtlaması bir yönden iyi olacak. Bir üç dört gün ara, bir hafta ara vereceğim yumurtlayınca. Ee, bir hafta geçince ikinci yumurtayı bıraktıktan sonra beş gün geçince uçurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizin de aklınızda olsun. Dişi kuş yumurtayı, ikinci yumurtayı bıraktıktan beş gün altı gün sonra uçurulabilir. Yani lohusalık dönemi biter. Ee, yavrunun çıkmasına bir hafta kala da maya yapmaya başlar. O zaman yine uçurulmaz, hataya müsaittir. Arap pek açılmıyor arkadaşlar. Gezer, gezmiyor. Ee, yine de fena değil. Yine askeriyenin o taraflara gidiyor bakın. Şöyle göstereyim. Oraları dolaşıyor. Bugün biraz biraz daha iyi gibi sanki. Biraz daha cesaretli uçuyor. Ee, kanadında biliyorsunuz ilk videoda biraz sıkıntı vardı. Ee, mercimek tanesi kadar açmıştı. Ama şimdi baktım biraz daha iyi kurutmuş. Tekrar açmaz umarım. Açarsa canı yanar. Canı yanarsa da bakın o tarafta aşırı kızmış arkadaşlar. Dönüp girecek bence. Ama işte es de geçebiliyor böyle. İşte altına kuş koymadığım için bunlar arkadaşlar. Eğer altına kuş koyarsak saldırır. Es geçti. Demin bir tane orada trafonun orada ileride patladı. Arkadaşlar. Bakın orada patladı eşek sıpası. İki oldu dışarıda patladı. Bayağı bir heyecan yaptı. Aferin. Ağacı döndü, ağacın üstünde patladı arkadaşlar. Dışarıda patladıklarını da çekeceğim. Neyse görelim bakalım ne yapıyor dışarıda, içeride hepsini göreceğiz arkadaşlar. Gün gün farkı olacak mı, olmayacak mı uçumunun? Üstüne mi koyacak, gerileyecek mi, cıvıyacak mı, gevşeyecek mi, sıkacak mı belli olacak. Hep beraber sizlerle keşfedeceğiz Arap dişimizi. Güzel, hareketler güzel. Çok es geçiyor. Yani şu ana kadar bir on tane on beş tane es geç, on tane geçmiştir. Telin üstünden böyle neredeyse üç metreden geçiyor yani. Ama oynamıyor. Bakın orada patladı, gördünüz mü? Tele geldi. Orada patladı. Yani bunları yapmaması lazım. Şuraya hedef oynaması lazım. Tabii kuş da açmadığım için de yapıyor olabilir. Ama kuş açamam da, açarsam patates olur. Hemen iner aşağıya. Yığılır. O yüzden kuş açmıyorum altına şu an.
Yine bir S. Aferin. on beş metre yirmi metre bir fişek tuttu. Bu sefer hedeften oynadı. Ama düzgün müydü? Bence düz, yani güzel bir fişek miydi? Bence güzel bir fişek değildi. Takla sayısı çok düşüktü. bir mi iki mi ne döndü? İzliyoruz. Bakın ne kadar alçaktan geçiyor. Oradan dönüyor. Bir şey yapmaya çalışıyor ama bir türlü beceremiyor. Ondan sonra bir hilal daha çiziyor. Şu tarafa gidiyor. Oradan geliyor. Bakın. S. Bakın orada patladı. Saçma sapan oynamaya başladı oralarda. Bakın burada patladı gene. Takip ediyoruz. Attı geldi burada. Geçti. Bakın oradan ay çizecek. Heyecandan orada patlayabilir. Evet, dediğim gibi. Bir takla orada patladı. beş metre fişek tuttu. Bir ay daha çizebilir. İnmeye çalışıyor olabilir. Şimdi şuradan gelebilir. Bakın. Evet. Evet. Takla yok. Fişek de tutmadı. Geçti gitti. Arkadan geldi arkadaşlar. Kaçırdım. Arkadan geldi. Arkadan geri gitti. Atlar mı diye baktım ama yok. Atlamadı. Arkadan geliyor. Kısa turlar atıyor arkadaşlar. İnanın. Yani gene boş hareketler. Evet, geliyor buradan. Gene boş. Bu kuşun adını, lakabını ben buldum. S Arap. S. on beş olmuştur S geçtiği. Gene bir S. S Arap'tan. Şimdi arkadaşlar bu kuş e, daha kanat değiştirmedi. Yanıltabilir mi? Bakın arkada geldi. Telinin yüzüne patlıyor. Şimdi yanıltabilir mi? Sürpriz yapabilir mi? Yapabilir. Bilmiyoruz. Ee, daha önce bunlardan uçurmadım. Şimdi gök yavru var. Bir tane daha uçuruyorum bu Arap'tan kardeşi. Fena değil, uçuyor ama daha henüz taklayı çevirmiş değil. Ee, şey olarak e, ay olarak bundan büyük. dört ay büyük erkek gök yavru. Şimdi onu da uçurmaya başladım. Yavruların arasına attım. Onu da kanat kuyruğu geldiği için uçuruyorum. Bakın geliyor.
Ne kadar alçak geçtiğini görün. Yani bir, oradan biri el kaldırsa kuşu tutar. Yani hiç e, sevilmeyen hareketler. Yani benim sevmediğim hareketler. Şimdi e, insanı ters köşe yapar mı? Yapar. Belki yumurta aldı, belki kızgınlıktan, e, belki kanadını tam değiştirmediğinden. Ama e, bana göre şu anda e, gevşek. Bayağı bir gevşek. E, uçum tertibatı kötü. Nasıl kötü bilmiyorum. Siz de yorumlara belirtin. Çok es geçiyor. Çok es geçiyor. Es geçen kuş, çok es geçen kuş iyi değildir arkadaş. Kuşu hedefe atladı mı girecek. Yani ya atlamayacak ya hedefe atladığı zaman da girecek. Bakın şimdi arkadan geliyor. Teli görünce patlayacak. Bakın. Bakın ya da geçecek, es geçecek. Gördünüz mü? Yani bu iyi bir şey değil. Dönecek orada heyecan yap, patlayacak ya da. Ya bu iyi bir şey değil. Neden iyi bir şey değil? Çünkü e, fiziğini düzgün kullanamıyor kuş. Yüreğini, ciğerini düzgün kullanamıyor. Bakın. Ya bunlar olmaması gereken şeyler. Hep birlikte göreceğiz. Bakın orada kızmış, şak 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 gidiyor. Yani e, kızgın da, aşırı kızgın. Bakın şimdi gelecek burada telin yüzünde patlayabilir. Ha, burada patladı. Ya da inecek artık neyse. Perdanı verdi. Bakın daha altını da doldurmadı. Şimdi indi kuşumuz. Doğru mu arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Perdahlı bir şekilde indi. Şimdi yanıltabilir de bizi, yanıltmayabilir. Böyle de sürekli boş denebilir. Yani perdahlı da inebilir. Boş denebilir. Doldurabilir. Ee, deneme kuş deniyoruz. Sizlerle beraber uçuruyoruz. Göreceğiz ne yaptığını, ne ettiğini. Ama bana göre şu anda şu kuşa on üzerinden ben üç puan bile vermem. Öyle söyleyeyim. Şu performansa, performansa bana göre on üzerinden üç puan. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Artısıyla eksisiyle izleyeceğiz. Umarım bizi şaşırtır. Şaşırtmazsa gerçekten üzülürüm. Çünkü e, yaklaşık bir yedi sekiz aylık emek e, boşa gitmiş olacak. Gerçi anne babayı ayırdım ama yedi sekiz aylık emek boşa gitmiş olacak. Hemen bakın yuvaya koşuyor. Kızgın zaten dişimiz. Şöyle göstereyim, hemen yuvaya yapışıyor. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Videolarımı lütfen sonuna kadar izlemeyi ve abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz like ve yorumu esirgemeyin. Hoşça kalın.